Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu an tabletten çekiyoruz. Ben bilgisayardan oynuyorum. Bir parkur hazırladım kendi kendime böyle. Ve bugün sizlerle birlikte bu parkuru yapacağım. Şöyle bir başlayayım. Bu arada bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayardan çok alışık değilim. O yüzden evet, bunun gibi ölebilirim. Şimdi tekrardan bu parkuru bitirmeye çalışacağım. Ben bile zor... <laughs> Ya bilgisayardan çok alışmadım. Hoppala. Uy. Hoppala. Hop. Tamam. Buradan şuraya atlayacağım. Aa, atladım. Tamam. Şuradan şimdi merdivene yapacağım. Şöyle geldim. Hayır ya. Baştan başlayacağım şimdi. Bir, bir diğer zorluk baştan başlamak. <laughs> Ya daha demin yapmıştım. Şimdi nasıl? <laughs> Arkadaşlar. Ana şu an Minecraft'ı sanki beş yıldır oynamıyorum gibi. Ya bilgisayardan çok zor oluyor. Sakin. Sakin. Ya yine basamadım tuşa. Evet. Oh. Oh tamam. Neyse. Geçtik. Şuradan merdivenden çıkayım. Bir de lav var aşağıda. Tamamdır. Şuradan şöyle ineceğim. Şuradan şöyle merdivene geldik. Şöyle eğil. Ya hayır ya, yine mi ya, yine mi ya? Evet. Belki yarına bitirebiliriz. Yes, tamamdır. Şöyle tekrardan geldik şurayı. Bir geçemedim. Daha demin yapar lan. Evet, oyunun bug'ları. <laughs> Değdim mi de aşağıya yanmaya başladım, anlamadım. Neyse. Oh be, sonunda. He tamam, buradan sonra ölme riski yok.
Şimdi labirent var. Şura kapalı. Şuraya atlayacağız. Aha. Tamam. Nereden gideceğim? Bura kapalı. Bura dışarı çıkıyor. Şuraya gideyim. Yok, burada kapalı. Buradan gideceğiz. Nerede? Aha, aha, çıktım. Evet, buraya da bir sürpriz hazırladım. Şu an gördüğünüz gibi şöyle bağladım kabloları da. Şimdi basıyorum. Finali böyle bombalarla yaptım. Bastım. Çalıştı. Bakmayacağım çünkü donabilir. Tık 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 tık. Lan ben ölüyordum. Evet, abone olun yazdım. Abone ol. Evet arkadaşlar, böyle bir parkur hazırladım. Abone ol. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.